Evet, alacağım karakter Mordekaiser. Tut Mordekaiser falan filan diyoruz. Inter Milan. Mouse'un şeyini aldık. Tamam. Anlayacağımız karakter çok açık. Bu sefer Shaco yerine artık yeni bir ikilimiz var.
Yenik düşmemeliyim.
Leona. Bu sefer Leona'yı banlıyoruz artık. Garanti. Ön olarak da ürünlerimiz burada hazır gözüküyor. En son Mordekaiser oynadığım için doğal olarak orada gözüküyor ürünler. Samira banlandı. Veigar, Kai'Sa, Zed, Morgana, Blitzcrank. Bize tamam. Ben Morde'yi çekeyim. Kostümü var mı? Morde'de kostümüm yokmuş. 10 numara 5 yıldız oldu şu anda. Şunu da şöyle çekersem. Şunu da kapatırsam. Tamam. Alistar, Amumu, Swain, Jhin, Talon. Alistar'la Amumu'nun olduğu yerde olmak istemem ben. Böyle diye sırf benim karşıma Amumu gelir. Hayalet almış. Tutuştur, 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 hayalet. Bitkinlik, bitkinlik, hayalet, tutuştur, tutuştur. Bizde iki tane bitkinlik var. Rakip takımda hiç o bitkinlik yok. Bizde de hayalet de var. Bizde her şey var. Büyülerde rakip takıma göre daha iyiyiz. Kara Hasat girmiş. Çok bence mantıklı mı ama için tartışılır. Alistar elektrik var. Talon doğru girmiş. Karagöz Swain doğru. Ayağı çabuk bence Jhin Urf hız kasacak full ya. Aha. Hepinize selam millet. Benim adım Eren ve sizlere League of Legends o videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugün
Ve bu bölümde Mordekaiser oynuyorum LoL'de. Urf modunda Mordekaiser oynuyoruz. Şöyle üst koridora doğru geleceğim. 500 koridor yapalım ilk başta.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Aha, aha. Aa, kaç kaç kaç, 3 kişiler. Aa. Hayır ya, onlar bize yaptılar onu. O bizim yapacağımızı rakip takım bize yaptı arkadaş. Ben orada fizi de yakmak istedim de şerefsizlik yapıp olmadı. Neyse ben bota gideyim. Ben size oyun sonunda göstereceğim birader. Oyun sonunda göstereceğim. Oyun sonunu bekleyin.
Şuraya ikimiz de aynı yere bak. <laughs> Ulan Jax ya. Aa doğru lan, Jax totemleri atlayabiliyordu. Amumu geldi mi buraya? Burada Amumu var. Aha Jhin. Aha. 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 Ben size göstereceğim lan. Siz beni öldürdünüz değil mi lan? Siz öldürdünüz beni oğlum. Yat lan aşağı Swain. Yat lan. Loser şerefsiz seni lan, yat. Oğlum 3 kill mi çıktı? Oha. 3 kill çıkmış. Kanka bak 2 level oğlum. İş bizde. Senin kafana bir koydum mu oturturum ha. Of sağlam koydum ha. Ama kostümden göremiyorum ki attı skill'i. Bir oturtturdum. Dojladım. Benim W açısı zorladık abi, bir tık zorladık. Şöyle eşyalarımızı da çekelim. Q'muzu da Q'yu da açalım. Aa, W açmadım yanlışlıkla. Hataların çilesiyiz ya. Hangisini <laughs> dojlayayım arkadaş? Üstümüz full yetenek geliyor. Oha ben adamın kucağına oturmuşum, haberim yok. Oğlum salın beni. Adamı hasta etmeyin lan. Jax birazcık daha dayan. Tamam artık yeteneklerine de odaklanacağım bunların. Hiçbirini yemeyeceğim. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Siz kime şekil yapıyorsunuz dedik. Kellesini aldık Swain'in. Base'imize atabiliriz artık. Jhin inşallah bozmaz. Gerizekalı attı W'ye bak. Şöyle bunu aldık. Ardından Rylai'nin kristal asasını satın alacağım. Patlamadım. Güzel. Hop. Güzel, ikisini de ben aldım. Oğlum bu ne lan? Her yere döşemiş. Çık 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 çık. Alistar da geldi. Niye bunlar burada üç oldu oğlum? Ha korkuyorlar, anladım. Bize karşı korktuklarından dolayı babalarını getirmişler.
Şöyle can alayım da volümden. Hop. Allah'ım ya Rabbim ya. Birisini çok boş yapıyor. Diğeri ötekinden de daha boş yapıyor. Tamam. 6 level olalım. Swain'i içime çekeceğim. Swain'i kendi diyarıma götüreceğim. 6 level olalım. Ya Q'yu kaçırdım ya. Q'yu kaçırdım ya. Q'yu kaçırdım ya. Jax de ayrı gerizekalı bu arada. Orada o Q'yu kaçırmasaydım adam ölmüştü. Tamam.
Bir rakip katledildi.
Hayırdır oğlum lan siz? Öldüm öldüm. Lan Allah'ım enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ne deli ediyorlar oğlum milleti. Oh, Aatrox'umuz zaman vermiyor Allah'tan. Ben girip vampir yengeci almam lazım. Oğlum Swain salsana geçeyim. Koridoruma geçeyim Swain. Öldüm. Oy. Oy. What can I do yani? Aha, base'im bozulmadı. Lol. Merhaba. Seni var ya, seni yok edeceğim Jhin. Ultimin içine alırsam Jhin benden kaçabilir. O yüzden onu ultimin içine almayı düşünmüyorum. Çok iyi. Oy. Son saniyede yemedim ultiyi. Oy. Güzel. Çok iyi oldu bu. Jax de kill aldı. Herkes yararlandı diyebiliriz. Gel azıcık kuleye vuralım ya Jax, şimdi niye hemen gidiyorsun? Şimdi bak sen çok...
Bir rakip katledildi.
Oğlum bunlar harbi yetenek atıp duruyor bunlar hep.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Canım gitmedi. Jhin'in ultisini aldım. Ben öldüm. Ölmedim.
Bir rakibi katledildi.
Güzel. Hop.
O flashladı. Hayır. Ay. Cana bak. Cana bak. Hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim. Kahramanlarım ya. Kahramanlarım. Ben ejderhayı alırım. Ejder gel buraya. Tamam. Alev ejderhasını da başarılı bir şekilde kestiğimize göre. Bunlar ne yapıyor ya? Daha bu kule gitmemiş. Bizim takım deli arkadaşlar. Deliye her gün bayram. Tamam. Ben de kaleye vurmaya geldim. Kuleye. Yıkıl. Bum. Bum taka taka. Beyaz hasta benimle hiçbir şey geçmiyor. O zaman oynamaya devam edeyim. Oba. Oba. Aa. Çok kolay oyun oldu. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim. Bir sonraki LoL videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Gir tıkla abone ol, gır gır şamata eğlence bol. Bütün oyunlar için online ol, birlikte oynayalım aynen yo. Eren Çevik zirvesi oyunların adresi. Eren Çevik zirvesi oyunların adresi.